Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bu buz gibi karlı havada evde durmayacağız ve bambu çubuklarımızla yeni bir maceraya atılacağız. Tropik adalara gideceğiz arkadaşlar. Nasıl gideceğiz diye sorarsanız tabii ki de uçarak gideceğiz. Ama öncelikle size şu dışarıdaki bembeyaz pamuk gibi karı görmek, göstermek istiyorum. O zaman hadi bambu çubuklarla planör yapmaya gidelim.
Arkadaşlar bu planörler tabii ki de uçak. Hadi şimdi bambu çubuklarla planör yapalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi planörümüz bitti. Ulaş da bitti. <laughs>
<laughs> Ben de bittim.
Şimdi de e, planörümüzü ters çevirip camdan dışarıya uçacağız. Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman hadi başlayalım.
Tabii açacağım.
Şimdi de uçağımıza, planörümüze yani binip bu soğuk havadan sıcak tropik adalara gidelim. Karla oynayacaktık ama olsun. Hadi şimdi tropik adalara gidelim. Arkadaşlar galiba takip ediliyoruz. Bir planör bizim peşimizden geliyor.
Sanırım atlattık. İşte ada göründü. Şimdi adaya inme zamanı. Evet arkadaşlar, tropik adalara inmiş bulunuyoruz. Biliyorum ki şu an Şubat'ın ortası ve her yer kar. Ama biz burada biraz daha yazın keyfini çıkaracağız. Tropik ada maceramızı biraz erteleyip karlara mı baksak? Hadi o zaman biraz daha kara bakalım. Arkadaşlar kar aldım. Ben de. Çok güzel. Eğer tropik adamızı merak ediyorsanız hemen size şöyle bir gezdirelim. Muhteşem tropik adamız. Full yeşil. Yeşilden başka hiçbir şey yok. Evet, burası bizim tropik adamız. Burası denizin ve okyanusun ortası. Burası da oksijen maskesiz gezdiğimiz muhteşem Mars. Arkadaşlar, vloggercılık ve saklı nesneler videosunda o kadar çok yeşil perdeyi kullandık ki onları da izlemenizi tavsiye ederim. Çok eğlenceli oldu. Hadi o zaman biz biraz daha kar oynamaya gidelim. Bu arada planörümüzü de gösterelim.
Aynen burası.
Her şey ortada.
Ben burada güneşleneceğim ha.
<laughs> Kar var dışarıda bu arada. Çalışma masamız.
Aynen, aynen, aynen,
Yeşil perdeye ayarladığımız...
Piyano çalayım mı? Arkadaşlar size gelsin şarkı.
Çalma, hayır çalma. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve eğer bu videoyu beğendiyseniz bir kalp atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.